Hepinize videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kuzenim yanında.
Arkadaşlar.
altı, dokuz, on bir.
Dokuz. Bir.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet. Yeter.
Bugün sizlerle birlikte bu odada saklambaç oynuyoruz.
Maç oynuyoruz. Yes!
Evet, başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Arkadaşlar oda küçücük.
Evet.
Nereye?
Nereye sığacağız?
Şöyle göstermek isterim. Arkadaşlar ışığı kapatacağız.
Hayır. Hayır dedim sana.
Evet. Evet.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapanmadı. Kapanmadı, bravo.
Bravo. Bunun kafa, bu telefonun kafası gidip geliyor.
Saniye. Evet.
Kapanıyor.
Arkadaşlar şu an sizi buna koyduğum için telefon ekranına basılıyor. Yani kapatma tuşuna basılıyor ve kapanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an gloss süreceğim, dur.
Kapanmadı. Evet, ben de süreceğim.
Ben de kaldırayım.
Ben acı sürdüm ve çok güzel. Hadi sür amına. Pardon arkadaşlar, çok pardon.
Engellersen görürsün.
Ha?
Arkadaşlar bakın.
Engellersen görürsün.
Arkadaşlar bakın.
Ha. Ay bir dakika, aynaya bakalım.
Sen kaldırabilirsin. Bak lan bizden daha çok kaldırdılar. Kapılarına kaydım taşıyabiliriz.
Omuzlarıma koyuyorum ben.
Ben de kaçıyorum.
üç kilo ki bu.
Ben de kaçıyorum.
Hafif.
Ben de kaçıyorum.
Aa, saçım.
Ay bak. Bak ben de kaçıyorum.
Da gloss bulaştı.
Bak ben de kaçıyorum.
Arkadaşlar bu videoyu gece yirmi dört... Ah! Bırak. Ah, tırnağım kırıldı.
Ne? Bak.
Hoş, hoş, hoş.
Bak.
Evet arkadaşlar, şöyle durdu. Ben çok seviyorum bu tonları ve çok güzel de kullanıyorum.
Çıkar.
İlk önce bunu sürüyorsun, sonra da bunun gloss'unu sürüyorsun ve çok güzel oluyor.
Reklam değil. Reklam olsun ya. Habire reklam değil diye diye sinirim bozuldu. Şunu oynat.
Arkadaşlar bugün saklambaç.
Hadi eşler bir yapıyoruz arkadaşlar. Kaybeden.
Eş eşler, beş beşler.
Gel. Hayır. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kaybeden yanar.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen yandın.
Yanmadım.
Gel. Taş kağıt
Taş kağıt
Ben
makas.
makas.
yandım.
Aa!
Ne oldu sana be sen?
Evet. Arkadaşlar merhaba.
Hayır. Bağır, hayır. Bağır ebe olamaz. Bir daha.
Taş kağıt
Bir daha.
Taş kağıt.
makas.
Ee, ben seni yendim, sen de beni.
Tekrar yanlış oldu bu.
Evet.
Taş
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
kağıt makas.
Ben seni, ben yendim. Hadi.
Taş kağıt.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt,
Taş kağıt.
Kağıt makas.
makas.
Ah!
Bir daha, bir daha. Ay bağır ebe olamaz. Ben bağır çok seviyorum.
Taş kağıt makas.
El bu kadar Taş kağıt makas.
Bir daha, bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş makas.
Yine olmadı.
Tekrar taş, kağıt.
Allah.
Taş makas.
E ben ben olmadım.
Biz ki biz yapıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Bu neresi?
Ben gidiyorum arkadaşlar, görüşürüz. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on altı, on sekiz, on dokuz. Dışarı yasak. üç, dört, beş, altı,
Ya nasıl yasak? Mal mısın oğlum? Nereye saklanacağız?
Açma.
kırk, bir, kırk iki, kırk üç.
Açma. Aç. Aç.
Açayım mı?
Aç.
Önüm, arkam, sağım, solum, soba saklamayın ebe. Ha Rüya! Görünüyorsun ebe. Ebe.
Rüya ebe.
Patlar.
Rüya ebe.
Taş, taş, taş.
Ben saymayı bilmiyorum ki. on beş, on altı, on sekiz.
Ya sen sayma, biz aç dediğimde. Ya saymayı
Bekle, bekle. Biz aç deyince aç diyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Açayım mı?
Hayır.
on beş, on altı, on sekiz,
Biz aç diyene kadar açma, bekle.
on beş, on altı, on sekiz, on dokuz. Ben seni görürüm. Açayım mı?
Hayır.
Açayım mı?
Hayır.
Açayım mı?
Hayır.
Ben seni gördüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çıkmam zor olur.
Tık tık saçlar gördüm. <laughs> Evet.
Bir dakika. Bilmiyorum. Benim tokam yok.
Şu olabilir.
Aa!
<laughs> Evet. Ebeledim.
Yerimi göstersene.
Arkadaşlar ben ebeyim. Ben ebeyim.
Çok iyi yerim.
Buraya birisi işlemiş. Benim yapmış.
Ne?
Buraya birisi ne yapmış?
Oscar'dır.
Uy.
Şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın saçım.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Tamam. Kime ver?
Ben. Geçin bakalım.
Şöyle.
Tamam.
Dışarı var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş,
Açayım mı? Açma. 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 Aç. Açma. Açma.
Açma.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, Saklanmayan e ben bir.
Açma nereye? Ya ben açma dedim.
Rüya ebe. Hayır Rüya ebe. Ee, söyleseydim ben çekerim.
Hayır orada ben bilmiyorum valla.
Vallahi evet. Verdim.
Ama yerim çok güzel ya. Ben bulduklarım yerler çok güzel. Kafamda da bir şey olsaydı belki beni görmezdin ama. Şöyle yapayım da arkadaşlar.
Rüya ebe.
Biri yine saklandığında bir şey olmaz.
Ya Nari, şey Nari hemen söylüyor, açıyor. Ben aç dediğimde açacağım. Kardeş.
Ben kime beydi? Rüya be.
Evet.
Ben, ben.
Geç. Dışarı var.
Tam bir şey var mı?
Hı hı.
Bu. on altı, on sekiz, on dokuz, on. Açayım mı?
Açma yuh.
on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, on beş, on sekiz, on altı. Açayım mı?
Hayır.
on beş. Açayım mı?
Hayır.
Hayır. on beş, on altı, on sekiz, on, on altı. Açıyorum. on, on beş, on altı. Açayım mı? Açıyorum o zaman. Evet, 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 evet.
İlk kimi gördün?
İkinizi de.
İlk ilk.
İki tane gördüm, sonra sen gördün.
Narin ebe.
Boh yeri yok. <laughs> Hadi bakalım. Ee, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş sekiz, doksan, yüz, otuz, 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 yüz. Saklanmayan e bendir. Dirdir. Burada yok. Buldum ikiniz. Bu da sesi nerede? Nereye girdiniz dostlar? Mallar nereye girdiniz? Şişe, şişe. Mitler. Mitler, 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 mitler.
Ebe, ebe, ebe.
Ya neredeymiş?
Arkadaşlar sizi çevireceğiz çünkü görmüyorsunuz. Şarjım kaç? Şarjım şarjım sekiz. Şöyle çevireyim. Belki görürsünüz. Okey. Patlar şişe şişe.
Üç dakika.
Lan nereye girdi? Dağa mı girdi bu çocuk? Dağa taşa mı girdi? He? Çek.
Ben girdiğini görmedim. İçeride değil mi?
Ha?
İçeride değil mi?
Yok.
Valla ben kendimi ban e, kendimi tuvalete attım birden.
O tuvalettedir bu.
Şey,
Rüya nereye gitti? Doğru söyle.
valla ben bilmiyorum.
Buraya mı geldi Rüya? Rüya buraya geldi mi? Rüya buraya geldi mi? Rüya buraya geldi mi?
Ve içeridedir belki.
Yok. Yok. Oğlum. Rüya yok.
Ya o bir yere gitmiştir.
Rüya yok diyorum sana. Kardeşim rüya yok.
Ya gelir o.
Rüya her yere baktı. Mal.
Ay gözüm abimde.
Korkutma beni hadi. Mal mısın? Korkutma beni. Nerede bu çocuk?
Lan ben ne bileyim saklandı. Anlaman gerekiyor. Gördün mü? Gördüm. Yavaş yavaş.
Evet. Rüya be.
Çok iyi yere saklanmışım değil mi?
Ben eğer ya bizi.
Rüya.
Ben ebeledim.
Çok iyi yere saklandım değil mi?
Ben sana keseceğim.
Çok iyi yere saklandım değil mi?
Ben oraya gitmeyeceğim.
Tamam tamam.
Saklandım. Çok iyi.
Evet. Şimdi sen yapıyorsun ama aşkım ben ebeledim.
on bir, on altı, on sekiz, kırk, on beş. on, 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 on sekiz, on yedi. Açayım mı?
Hayır.
He? Açayım. Açayım mı? Nerede?
Hayır.
Nerede? Aç, nerede? Acaba tuvalette miyiz?
Ben ebeledim. Ben ebeledim. Ben.
Ben.
Ben ebeledim. Senin saçımı tut.
Ben
Hayır. Ben ebeledim.
Ne?
Ben ebeledim. Ebru abi. Ben ebeledim.
Sen ebesin.
Ben ebeledim.
Evet, sen ebesin. Sen ebesin. Sen ebesin.
Ebesin.
Sen ebesin.
Ebeledim.
Sen ebesin. Sen ebesin.
Ebeledim.
Ne oluyor?
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Şişe şişe.
Şşş, kime be?
Ben.
Say.
Say say say.
Şşş, bağırma hadi.
Say say say. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, bir, iki, üç, on dört, beş, altı. Saklanmayan ev. Bir. Neşe neşe. Nura nura. Ebe ebe. Var. Buldum seni, buldum gel. İki. Anam. Allah belanı. Ebe. Ebe. Ebeledim.
Nani.
Bağır ebe.
Yoruldum ya.
Ne yapalım?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Sonuna gelmedik bu arada o ebe. O yüzden öyle yaptı. Sayar mısın?
Gerçekten sıkıldım.
Sayar mısın? Say.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Patlar. Şişe, şişe. Açıyorum. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Gelin gidelim sizinle. Şarjım kaç? on. Neyse burada kalın.
Ebe ebe ebe. Ebe ebe ebe.
Rüya be.
Ayak sesini de duymasaydım asla gelmiyordum oraya.
Rüya be.
Ya Narin senin yüzünden.
Hayır. Narin dedi.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar ben ilk başta onları görmedim arkadaşlar. Şu an bir baktım takır tukur ses geliyor. Uzaktan ses geliyor. Az önce burada duyduk zaten, uzaktan ses geliyor, tamam mı? Neyse ben gittim mutfağa baktım. Şey lamba açıktı ya. Kimse yok. Sonra bir baktım takır tukur ses geliyor dışarıdan. Dışarı çıktım bir baktım bunların ayak sesi geliyor damla. Dama gitti, damın şeyine gittim merdivene bir baktım orada oturmuşlar böyle bekliyorlar.
Hadi Rüya be.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hayır gelmedik. Gelmedik. Gelmedik.
Hayır Narin, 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 Narin.
Ya bana ne? Bana Görüşürüz.